Manevi olarak da infakta bulunmak, buna biz ithar diyoruz. Başkasını kendi yerine tercih ediyorsun, başkasını tercih ediyorsun. En güzel örnek burada Hazreti Ayşe validemizin yapmış olduğu şeydir. Biliyorsunuz Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de metfun olan Peygamberimiz Aleyhisselam var. Onun yanında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vardı. Niyetinde Hazreti Ayşe validemizin oraya defnedilmek. Yani ne olsa bir tarafta kocası, diğer tarafta da babası var. Diyor, aynı odada kalmamızda bir sıkıntı yok düşüncesiyle orada kalmayı istiyordu, arzu ediyordu. Ne zaman ki Hazreti Ömer radıyallahu anh hayatının son demlerinde, son anlarında Efendimiz Hazreti Resulullah'la Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına defnedilmek istiyor. Hazreti Ayşe validemiz orayı kendime düşünüyordum ama sen kal diye söylüyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. Daha sonra oğlu Abdullah'a diyor ki Hazreti Ömer, ben diyor vefat ettikten sonra Ayşe validemize sor. İzin verirse beni oraya defnedin diye söylüyor. Hazreti Ayşe validemiz izin veriyor. Manevi olarak da böyle isar yapmak ne kadar güzel bir erdemliliktir değerli kardeşlerim.